Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Kovalasın tavşanlar. <laughs> Semo Şef iş başında. Semo Şef acele etmesi lazım. Çünkü sebebini birazdan söyleyecek. Bekleyin. Reklamlardan sonra tencerelerimi koydum. Sabah erken saatler. Çay suyumuz kaynasın. Ee, birazdan bir kahve içeriz. Şimdi e, hemen çorbamı koyayım. Şöyle rastgele. Eh, e, havuçlarla beraber kavuruyorum. Sonra tavuk, tavuk sözüm vardı sizlere, biliyorsunuz değil mi? Tavuk. Toyuk, toyuk. Toyuk, toyuk keseceğiz, toyuk. Ah. Çorba için bunlar. Çorbamızı yapak. Tencerem kızdı aslında. Kızdı ve sinirlendi. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, hoppala. Biraz yağ koyuyoruz. Bunu kavuruyoruz. Gel bakayım buraya. Buna da bir alışamadım gitti ya. Heh, böyle ağır ağır e, kavrulacak o. Ağır ağır. Hemen şöyle geçiyorum. Şimdi canım sana sözüm vardı biliyorum. Emme ben kümese gittim. Kümeste gözüme kestirdiğim tavuğu tuttum. O kaçtı ben kovaladım, o kaçtı ben kovaladım, o kaçtı ben kovaladım derken bunu kuyruktan yakaladım ben. Yakaladım. Güzel bir sevdim falan. Baktım ürktü, benden korktu. Çok korktu. Şu göğsü var ya, göğsü böyle yerinden fırlayacaktı. O kadar korktu, o kadar korktu ki. Niyeti bozdum. Bozdum emme. Sonra böyle bir akıl geldi bana. Tam kümesin önüne tavuk kucağımda çöktüm. Allah'ım dedim. Bunu da benim gibi yarattın, bir can verdin dedim. Bunu beni kork benim dedim bunu korkutmaya ne hakkım var dedim. Bunun canını almaya benim hakkım yok dedim.
Tavuğu öptüm. Tavuktan helallik aldım. Kucakladım onu, bağrıma bastım. Elime bir şey geldi. Bir baktım yumurta da var arkasında. Dedim ki ben senin canını dedim almayacağım dedim. Alamam dedim. Ben yapamam dedim. Ben onlardan değilim dedim. Benim de senin gibi canımı almaya çok çalışanlar oluyor dedim. Oldu dedim. Yürü git dedim, otla sen dedim. Bıraktım kucağımdan. Gittim kasaba. Gözüm görmesin dedim. Gözümün görmediğini alayım dedim. Bunu aldım geldim. Yavrum ben nereden keseyim tavuğu? Ben kesilmiş tavuk alırım anca. Tavuk kesmek kim, ben kim yavrum? Canım benim. Şimdi bu tencerem de kızdı, sinirlendi biraz. Burada iki kilo tavuğumuz var. Şöyle. Hop. <laughs> Evet. Bir gün dökeceğiz emme bakalım ne zaman. Ya işte böyle oldu. Ey gidi hey. Bu tahtalarda kağıt havlu iyi olmuyor. Heh. Şimdi soğanlarımı ince ince minik minik doğruyoruz. Dünkü tavuk çok güzel olmuştu hakikaten. Aynı şekilde yapacağım. Tavuğun altı yanmıyor. Korkmadım ki, korkmadım ki. Akşamdan bunları hazır etmiştim. Ne güzel oluyor böyle sabahtan. Şimdi düşünsenize patates soğan soyacaktım. Uykulu uykulu. Allah rahmet eylesin. Birisi rahmetli olmuş.
Bol soğan. Biberlerimi de ayıklamıştım aynı şekilde. İncecik incecik. Bunun adı ne olsun? Yemek ke- şey tavuk kebabı mı? Ne? Yoksa soğanlı yahni mi? Ama so- su koymuyorum hiç. Hiç koymuyorum hiç. Domates de koyacağım. Minik minik doğradım. Patateslerini inmesine yakın koyacağım. Çünkü ben e, lokum gibi pişiriyorum. Hiç acele etmiyorum. Saatlerce pişiriyorum. Şöyle doğrayacağız patatesleri de. Ben şimdi domates alayım. Patatesin hepsini tavukta kullanmayacağım. Çorbada da kullanacağım. Böyle acele etmiyorum. Ağır ağır kavuruyorum. Evet, domateslerimi de yıkadım. Soğanımı yine kavurayım.
Bak hiç durmuyorum bak. Anca alma gitme yıkama işlerinde duruyor. Böyle bile çok güzel duruyor ya. Beni de enişteniz bıraktı. Musti uyuyor. Uyandırmadım onu. Bak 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 ne kadar güzel bak. Üf, harika. Şöyle yakından alalım. Tavukla harmanlanınca artık düşünün yani, ben bir şey demiyorum. Yazın oraya ne olur ne. Soğan havuç da kavruluyor çorba için. Şimdi tavuğumuzu getirelim. Görüyorsunuz mu? Kaç kaç var ya, kaç su yıkadım tavuğu yeminle. Duru suyu akana kadar yıkadım. Bismillahirrahmanirrahim. Dünkü tavuğumu da böyle pişirmiştim. Kaynayınca altını kıstım. Ağır ateşte saatlerce pişti. Bak bak. Üf. Nefis oluyor, nefis gerçekten. Şimdi e, tereyağı da koyacağım. Çok yağlı olmasın. Biraz da sıvı yağ koyalım. Yeter. Tuzunu da koyalım. Dünkü biraz tuzlu olmuştu ya. Eksik olsun abi. Niye tuzlu oluyorsun ya? Yeter.
Ah, çok güzel. Bunu fırına da koyacağım böyle. Bu da Semoş'un tavuğu olsun. Patenti Kimsin Şef'in tarifleri olsun. Bak ama haksız mıyım ya? Bak kendimi övmüyorum bak. Bak ne kadar güzel duruyor. Yeşil, kırmızı, beyaz. Tavuk rengi. <laughs> Evet, tavuğumuzu koyduk. Şimdi kapağını kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi mercimeği koyalım. Onunla da kavuracağız. Acele etmiyoruz. Bu da kavrulsun. Ben de patateslerini soyayım. Şöyle tereyağı aldık ya bundan. Aa, tereyağlı bıçağı da patatese sürdüm bak ben. Tüh. Ee, blenderdan geçtiği için sıkıntı yok. Böyle rastgele doğrayabiliyorum. Patateslerim de kararmasın. Tamam. Çorba için bu da ideal. Şimdi e, tavuk için <clears throat> bunu suya koyalım ya, değil mi? Kararmasın. Kimsin şef nasıl doğruyor? Görün patatesleri. Heh, bu soğanlar da tavuğun hakkı diye düşünüyorum. Hadi çorbamın olsun canım. Bu bıçak ne ya? Ben çalışamam seninle. Ben hedef belirliyorum, o başka hedefe gidiyor. Hadi bakalım. Tavuk maceramız da böyle olmuş oldu işte.
Soğan da yaktı be. Patates büyük, bıçak küçük olunca böyle zor oluyor. Patates bir dengesiz durdu. Ben anladım altından bir şey çıkacağını. Bak işte bunun üstüne gelmiş. Tamam. Patates işimiz de böylelikle halloldu. Hoppala. Şimdi tahtamızı, bıçağımızı, elimizi yıkayalım. Kahve zamanı. Bak kokusu nasıl geliyor. Bak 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 size doğru bak. Aa, suyu az kalmış. Çünkü az koymuştum. Evet, demliğimi de doldurdum. Şöyle. Çorbam da böyle kavruluyor. Böyle kavuruyorum. Hiç acele etmiyorum. Ağır ateşte. Yakmadan. Mercimekler de ne kadar güzel değil mi? Turuncuya zaten aşığım, turuncu renge. Bayılıyorum. Evet. E, kavruldu bu güzel. Hatta e, turuncu mercimekler sarı mercimek oldu. Bakın. Şöyle. Bilmiyorum görünüyor mu? Emme. Böyle. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Oh. Suyunu çekiyor zaten. Çekince de su koyarız. Hadi bakalım. Bayağı bir kaynadı. Bir saat oldu değil mi Musti'ciğim? Mustim de geldi.
Yani olmuştur herhalde.
Evet, güzel pişti yani.
Pişimiş.
Şöyle patateslerini koyuyoruz. Hop. Harika. Böyle pişsin bu.
Suyunu çektireceğiz. Ama biz şimdi dışarı çıkacağız. E, o ağır ağır pişecek. Çorbamız da kaynıyor. Böyle ağır ağır.
Fıkır fıkır ediyor.
Çok güzel. Mis gibi kokuyor. Bazen şöyle su yerinden alıyorum, yiyorum valla. Çok güzel oluyor. Azıcık hemen kaynamasını sağlayalım. Altını açalım. Kaynadı zaten. Ocak sağlam yandığı için. Evet, kaynadı. Kıstım altına. Ee, yorumlarım çok az. Yorum desteği de istiyorum sizden. Paylaşım desteği de istiyorum. Bu güzel tarifimi paylaşmanızı da istiyorum. İşte böyle gırgır şamata çalışıyoruz çok şükür. Daha ne olsun? Sağlık olsun.
Pecik yaprağı da olsun.
Allah'ım yarabbim. Nereden geldi kaç senelik olay aklına? Nereden hatırladı ben bilmiyorum.
Kibrit kutusundan.
Allah'ım yarabbim.
Üzüm yiyince geliyor.
Aklına mı?
Ha.
He. Ben sizleri e, öpüyorum. E, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Pecik yaprağıyla koyuyorum sizi buraya.
He.
Ha.
Ondan sonra pezük yaprağı yemeye gelin buraya.
Ha.
Gelin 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 buraya. Pezük yaprağı yemeye gelin. Bak unutmuş ya. Bak peziği unutmamış da. Ha hatırladı hatırladı neyse.
Pecik yaprağı var mı? Gelin.
Yok pezik yaprağı mezik yaprağı pis. Burası pazar mı? Git pazarda sor. Buraya niye geldin?